Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Nissan G T R modifiye edeceğiz ve içerik bitti. O yüzden sadece G T R'ı modifiye edeceğim. Arkadaşlar biraz sessiz kalacağım. Çünkü jant düşünüyorum. Jant çok var. Çok iyi oldu da bunu doca taktım, olmaz. Güzel gözükmedi zaten. Şu yok. Yok. Tofaş jantı ya bu. Cıp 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 cıp. Arkadaşlar şuna bakın. Çok güzel. Aldım be. Büyüt şöyle bir. Şöyle çok tamponuna modifiye etmeyeceğim. Orijinal de çok iyi değil aslında. Ama turuncu yapmayı düşünüyorum. Çok iyi oldu araca. Daha sade bir şey gerek bana. Aa şu işte, Jaguar'a benzetti. Neyse. Al şunu. Çok abartmayacağım. Spoiler da çıkart. Ve aklıma çok güzel bir fikir geldi. Of, çok iyi olacak. Sünger Bob'un altı nasıldı ya? Kahverengiydi.
Arkadaşlar biraz almışım. Evet arkadaşlar, bakın Sünger Bob. Ama onun beyaz çorabı vardı ya. Ben bunu nasıl unuttum? Şunu şöyle biraz aşağı indirelim. Arkadaşlar yapıyorum. Elimden geleni. Arkadaşlar yapamadım. Bir daha bir deneyeceğim. Bir tane Sünger Bob'un spor çorabı vardı. Mavi, kırmızı, sarıydı. Mavi, kırmızı, sarı. Yok böyleydi. Mavi kırmızıydı. Hı. Evet arkadaşlar oldu. Bir de Patrick yapacağım. Pembeydi o da biliyorsunuz.
Arkadaşlar bu işi yaparken çok dalıyorum ya. Arkadaşlar yaptım. Buna da bir gülen surat koyalım. Altında yeşil bir tane kıyafeti vardı. Şöyle. Evet arkadaşlar, oldu G T R'ımızın modifiyesi. Basalım biraz. Ne yapacağız? Karbon kaput. Karbon kaputun G T R'ları da çok seviyorum. Modifiye havası veriyor. Need for Speed Carbon'daki gibi. Ben çok hiç oynamadım ama görünüşü güzel oyunun grafikleri falan. Zamanına göre. İyi gözüküyor yani. Şöyle yapalım.
Arkadaşlar şimdi bir de siyah tavan yapayım. Arkadaşlar bu videoda çok konuşma olmayacak. Sadece siz modifiyeye bakın isterseniz ya da çıkın videodan, ben bilmiyorum. Sünger Bob yazalım. Şaka şaka. Yazalım arkadaşlar. Ben Ankaralı olduğum için sıfır altı Sün, sün, S G B Sünger Bob'un kısaltılmışı. Bir de buna sıfır altı koyalım, tamamdır. sıfır altı sıfır altı plakaları seviyorum. Güzel gözüküyor gözüme. Sevmeyenler de olabilir. Yazalım şuraya. Nissan. Arkadaşlar bir yere G T R yazacağım. Şuraya yazacağım.
Of, çok güzel oldu arkadaşlar. Gelin hadi sürelim. Tak patırt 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 patırt. Evet arkadaşlar, sürelim şimdi. Araba arkadaşlar o kadar bastım ki yarı sürtecek ya. Arkadaşlar ben bu Arkadaşlar ben bu odadan çıkıyorum. Başka odaya gidiyorum arkadaşlar. Çok sessiz çıkartıyor kuşum. Yok, bu oda değil. Şuraya olur. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar nasıl olmuş? Bence muhteşem. Tek kelime arkadaşlar, muhteşem muhteşem. Çok iyi. Arkadaşlar nasıl? Bence çok iyi. Allah! Ya arkadaşlar ya, kapat şunu. Heh. Arkadaşlar arabayı çok basmadık mı? Şuraya zor çıkar. Çıktı ama. Oo, bravo. Bravo G T R'cım. Ouch. Allah. Ya ben neden bugün bu kadar kötü kullanıyorum arabaları? Ya kapatacağım şunu ha. Gel şuraya bakalım. Ah tamam. Olmuyor. E, ekip. Arkadaşlar şimdi drift atacağım. Uhu. Du, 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 du. Sünger Bob, Patrick sıkı tutunun. Drift kralı geliyor. Umarım çarpmam. Umarım. Diye ba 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 li bi bu bu ru ru bi bu ba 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 bi ju du bu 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 ru ru Arkadaşlar Nissan G T R yarış aracı yapmak çok kötü fikir arkadaşlar. O yüzden pek yapmayın. Şunu şuraya taşıyalım. Tamam. Yol tutuş modu geçildi. Tamam, geçti yol tutuş moduna. Ye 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 ye. Of. Şu otomatik pilota bak ya sen. Handan, Tokyo Drift'teki Handan daha iyi drift atıyor. Şöyle içeriden sürüşü çok güzel bunun. Tey. Tey. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadarlık olsun. Görüşürüz ve bay bay.